İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Saat şu an pazar günü 10.30, gece 10.30. Şimdi şöyle arkadaşlar, bugün sadece denemeye gittim. Deneme harici bir şey yapmadım. Onun için de videoyu biraz erken başlatayım dedim. Bari biraz faydası olur diye. Hemen ne yapacağımı göstereyim. Fizik defterim etütte kaldı. Etütte kaldığı için de şu an elimde tekrar yapabileceğim bir kaynak yok. Dolabı açtım. Bu geldi karşıma, tamam mı? Bunda da kısa kısa özetler var böyle. Konu başlıkları şöyle. Özetler de şu şekilde arkadaşlar. Hatırlamak için güzel olur ya. Çünkü arkadaşlar fizik, biyoloji bunlar sürekli tekrar isteyen şeyler. Bunlar da mesela 2 güne bir okumanız lazım. Yoksa unutursunuz. Özellikle şu manyetizmasıymış, elektriğiymiş falan daha da sıkıntılı konular olduğu için mesela bugün Özde 1 AYT'si vardı, tamam mı? Özde 1 AYT normalde çok kolay sınavdı. Ama manyetizmada falan unuttuğum yerler olunca birkaç tane böyle sallamasyon gibi oldu. Onun için şimdi bir tekrar yapacağım. Arkadaşlar fiziği okurken bir anda aklıma şey geldi ya. 15 dakika oldu bu arada. Benim Türkçe denemesi çözmem lazım. Niye? Çünkü LGS'de arkadaşlar galiba Türkçeyi zorlamışlar ya. Baba Türkçe bu yıl hard girecek ya. Türkçeyi onun için adam akıllı halletmemiz lazım. Yani günlük benim minimum Türkçeden 2 tane branş atmam lazım. Sabahları etütte denemeye giriyorum. Bir o, bir de işte geceleri branş atmam lazım. Onun için şimdi fiziğe ara verdim. Çünkü fizik çalışırsam artık benim beyin devrelerim GG olur yani. Denememizi bitirdik arkadaşlar. Bir saat ders çalıştık. Bunun 15 dakikası o fizikte. Yani 45 dakikada denemeyi hallettik Allah'a şükür. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tavsiye vereyim. Ben de 3-4-5 de var. 3-4-5 çözüyordum, tamam mı? Evde bilgi sarmalı olduğu için bilgi sarmalına bakayım dedim. Lan 3-4-5'ten 1000 kat daha kaliteli ya soruları falan. 3-4-5'te mesela kısa paragraflar var. Onun içinde derin anlamlar var. Ama bunda uzun paragraf, bir de böyle hem derin hem de yani anlaşılabilir bir şey ya. Öyle bazı sorular tabii zor da. Ya genel olarak orta seviye bir deneme. 3-4-5 de orta, bilmiyorum ya. 3-4-5 saçma geldi bana açıkçası. Şimdi de kontrol edeceğim bunu. Hemen şunu da araya sıkıştırayım arkadaşlar. Masamı siliyorum. Bakın şu saçlar var ya. Lan benim saçlarım öyle bir dökülüyor ki anlatamam bak. Bu daha hiçbir şey. Yani bu ya psikolojim bozuluyor ya. Sinir, stres. Şu sınav var ya beni kel edecek ha. Türkçe gene bizi şaşırtmıyor ve yanlışlar, yanlışlar boy boy. Bize girmesin inşallah Türkçe. Şöyle arkadaşlar. Ya benim şu sözcükte anlamda falan zaten hep bir sıkıntım vardı, tamam mı? Sene başından beri şunlarda benim hep fix yanlışlarım çıkıyor. Soru çözüyorum gene olmuyor. Ama halledeceğiz ya. Sakin olun arkadaşlar. Ve dil bilgisinde de bu aralar eksiğim var. Yani dil bilgim de kötü gelmeye başladı hafiften. Onun için şimdi biraz da dil bilgisi çalışacağım.
Arkadaşlar, Türkçe analizimizi yaptık. 1 saat 22 dakika toplam dersimize çalıştık. Şimdi bu kitapla beraber şu videoyu izleyeceğim arkadaşlar. Bir tane teyze karşımıza çıktı. Dedim bu teyzeyi bir izleyeyim ben. O teyzeyi izlerken aynı zamanda anlattığı kısımları bir de ben buradan okuyacağım. Böylelikle Türkçeyi halletmiş olacağız. Videoyu izledim arkadaşlar. Şöyle hoca çok karma karışık anlatmış ya. Belli bir düzen içinde gitmemiş. Böyle mesela çok detaya da girmemiş açıkçası. Yani böyle tam istediğim gibi olmadı. Tekrar kampı niyetinde değildi çok. Şunu da okuyamadım. Çünkü bu bayağı kalın arkadaşlar. Bunu okumak için bayağı zaman gerekli. Şimdi bir ara verip defterimden okuyacağım Türkçe notlarımı. Arkadaşlar, artık klasikleşti ama ben arayı yine fazla kaçırdım. 40-50 dakikadır ara yapıyorum. Şimdi daha yeni masaya oturdum. Hemen şunları okuyacağım. Ondan sonra da uyuyacağım arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Saat şu an 9.30. Kursa gidiyorum. Denemem var birazdan. Hatta 10 dakika var denemenin başlamasına. TYT büyük ihtimalle arkadaşlar. İnşallah kolay olur ya. Zor olursa çünkü moralim bozuluyor. Görüşürüz. Denemeden çıktım arkadaşlar. Saat şu an 1 civarı. Şimdi şöyle Türkçesini çözdüm, fenini çözdüm, sosyalini çözdüm. Matematiğe gelince artık yani biraz çözdükten sonra zaten zamanım yoktu çok. Bir saat kaldı matematiğe başlarken. Hani yani matematiğe başladığımda bir saatim vardı denemenin bitmesine. Bir 15-20 soru çözdüm. Ondan sonra da çıktım ya, erken çıktım. Çünkü arkadaşlar zaten yapamayacaktım. Bir de ya millet şöyle habire çok zor çok zor dedi de bence öyle aşırı da eskisi kadar abartı değildi. Yani çözülebilecek sınav ayarında bir şeydi. Bir de psikolojik olarak hani böyle şey olur ya, önceden ön yargılı olursunuz. Ondan oldu. En başta zaten denemenin başında girmesem mi şeyi oldu. Başka bir deneme mi çözsem olayı oldu. Sonra dedim yani başka çözüp ne yapacağım? Psikolojik olarak rahat etmezdim yani başka bir şey çözsem. Deneme 3D'yi merak ederdim. Onun için mecbur girdim. Ya çözülebilirdi de yapmadım işte, yapamadım. Lan bir de bir tane soru vardı Türkçe'de. Şu 3 tane cümleyi hangisi yanlış birleştirmiştir diye. Bak minimum 5-10 dakika uğraştım o soruya. Yani o da inattan ha. Yani bende inat var. Bir soruya uğraştıkça uğraşırım bazen. Uğraştım. Lan hepsinde de çıkıyor yani. En sonunda gene bulamadım sonucu. Saçma sorular da vardı açıkçası yani yalan söylemek yok. Şimdi de kursa gidiyorum. Kursta dersim falan var. Ondan sonra da bir çıkmış mı çözerim, ne yaparım bilmiyorum. Saat 6.30 arkadaşlar, eve yeni geldim. Şimdi şöyle kısa bir özet geçeceğim. Öğlen kursa gittim, tamam mı? Kursa gidince bir saat benim birebirim vardı matematik dersinde. Orada hocaya birkaç soru sordum. Bir de trigonometrik denklemleri anlattırdım ama gene yani ya formülünü zaten ben de biliyorum da sorularda zor oluyor yani soruları. Sorularını çok yapamıyorum.
Gene çok bir işe yaramadı onun için. Ondan sonra da arkadaşlar bir tane boş bir odaya geçtim. Boş odada 2018 AYT'sini çözdüm. Sadece kimya kısmı kaldı. Onu da çözerim birazdan. Kolaydı arkadaşlar. Yani bir de çok şey vardı ya. Böyle kalkmış konular falan olunca zaten çok soru olmayınca çözdük. Kolaydı zaten. 2018 kolay ya. Önemli olan 20, 21, 22 falan. Ondan sonra da arkadaşlar araya çıktım. Bir yemek yedim. Geri geldim kursa. Benim odayı başkası girmiş. Başka bir tane çocuk girmiş. Benim oda falan diyor işte. Hoca onu ayarlamış. Lan neyse ben de sinirlendim az bir şey. Sonra başka odaya geçtim. Orada havasız böyle. Hiç pencere falan yok. Küçük bir oda arkadaşlar. Tuvalet gibi bir yer ya. Orada işte bir Özdebir'in cevaplarına baktım. Özdebir TYT'si çok kötü geldi ya benim için. Ya şimdi arkadaşlar kötü kime göre neye göre? Benim açımdan benim bu kadar çalışmama rağmen yani bu TYT'nin artmaması kötü bir şey tabi. Ya TYT zaten bilmiyorum ya, sınav anında ne olur ne olmaz ama şu an yani çok da iyi gitmiyor ya. Ondan sonra da işte bir tık moralim bozuldu. Eve geldim şimdi. Çünkü kursta sesiymiş, teneffüsüymüş falan bitmiyor. Eve geldim. Şimdi de işte tekrar derse başlayacağım.
2018 AYT'nin kimya kısmını çözeceğim. Kimyayı çözdüm arkadaşlar. Şimdi de Özdebir'i analizleyeceğim. Deneme analizimizi yaptık arkadaşlar. Biraz uzun sürdü çünkü gördüğünüz gibi geometri full boştu. Onun için de bir tık uzun sürdü. Toplam 9,5 saat ders çalıştık. Şimdi de bir yemek falan yiyeceğim. Biraz ara vereceğim. Ondan sonra tekrar otururuz.
Masaya oturdum arkadaşlar şimdi. Yemek yerken Doktor Biyoloji'nin iki tane üreme videosu var, tamam mı? Onlardan birincisini izledim. Şimdi de ikincisini izleyeceğim. Videoyu izledim arkadaşlar. Şimdi de defterimden fotosentez solunumun özet kısmını okuyacağım. Solunum özetim yokmuş arkadaşlar. Bunu sonradan fark ettim. Normalde ben kitaptan o solunum kısmını koparmıştım. Ama o kopardığım kısmı da geri kaybettim yani. Bulamıyorum. Uzun zamandır arıyorum onu. Bulamadım. Birkaç arkadaşa sordum. 12. sınıf MEB kitabı var mı falan diye. Kimse de çıkmadı. Ben de şimdi şu paylaşımın fasikülü var. Burada solunumu güzel bir şekilde anlatıyor. Bunu okudum. 10 saat 46 dakika ders çalışmışız. Saat de şu an 10.30 arkadaşlar. Şimdi biraz ara vereceğim. Tekrardan masanın başına geldik. Şimdi de Özdebir biyolojideki yanlışlarıma bakacağım. Bir tane de şuradan deneme çözeceğim. Denemeleri de parçaladık arkadaşlar. 11 saat 8 dakikayla da günü kapatıyoruz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.